Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak, o benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak.
Fatma, kurban olayım cehrene, ey nazlı hilal, Karaman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal, sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletime bir istikbal.
Ezelden bellidir. Hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibidir. Bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları. Enginlere sığmam, taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Baş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Süper et gardını duysun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkı. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerlere toprak diye geçme tanı. Düşün altında binler kefensiz yatanı. Sen şehit olsun incitme, yazık da atanı. Verme dünyaları, alsan bile bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı altında hida, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her celihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhum mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkımı yok, izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.